Bildiğiniz gibi iklim değişikliğini parti programımıza aldık. Bizim parti yapımızda, genel merkez yapımızda, il teşkilatlarımızda, ilçe teşkilatlarımızda hepsinde bir doğa hakları ve çevre birimi var. Doğa hakları ve çevre diyoruz. En küçük yerleşim merkezinde dahi doğa hakları ile ilgili, çevre ile ilgili bir sıkıntı olsa en küçük yerde onun derhal genel merkezimize iletilmesi ve genel merkezimizde de bunun Türkiye genelinde bir mesele yapılmasıyla ilgili bir bakış açısı bu. Doğaya rant gözlükleriyle değil, doğaya gözü gibi bakan bir zihniyetle yola çıktık biz. Tabiata karşı sorumluluğumuzu nesiller arası adalet şiarıyla ifade ediyoruz. Nedir bu nesiller arası adalet? Yani biz kendi neslimiz için çevreyi tahrip edelim ve gelecek nesle yaşanamaz bir dünya bırakalım. Bu adalet değil. Biz bu tabiatı, bu çevre güzelliklerini, bu mirası sadece bir emanet kabul ediyoruz ve gelecek nesillere daha da güzelleştirerek, iyileştirerek bırakmanın ancak nesiller arası adaleti sağlayacağını düşünüyoruz.